İzmir-Erzurum güzergahında sefer yapan bir otobüs firması bilet fiyatlarını yolcuların gidecekleri mesafelerin uzunluklarına göre belirlemektedir diyor. Evet. Ne diyor? Uygulanan bilet fiyatları verilmiştir diyor tabloda. Daire grafiğinde ise yapılan seferlerden birine ait yolcuların gittikleri mesafelerin dağılımı verilmiştir. İzmir-Erzurum güzergahında kullanılan otobüsün 45 kişilik yolcu kapasitesi vardır diyor bize. Evet, buna göre yolcuların ödedikleri bilet fiyatlarının toplamı en fazla kaç TL'dir? Şimdi bakalım. Yolcuların gittikleri mesafelerin dağılımı. 400 kilometre ya da az, evet. Burası 400 ile 1000 arasını gösteriyor. 1000 kilometre ya da daha fazlası burada. Bu ne yaptı buradan bakalım. 160 derece yaptı. Evet. Şimdi 45 kişilik yolcu kapasitesi var. Bu 45 derecemiz bizim neye karşılık geliyor? 45 kişi pardon, şurayı 45 kişi diyelim. Neye karşılık geliyor? 360 derece karşılık geliyor. Peki şöyle 40 dereceyi bulabiliriz değil mi burada? 40 derece nedir? 9'da 1 olduğu için 5 kişiye karşılık gelir. Buradan 80 derece bunun 2 katı 10 kişi. 120 derece 3 katı ne yapar? 15 kişi. Toplam 25 yaptı zaten. Buraya da kaç kişi kaldı? 20 kişi kaldı değil mi? Bakalım 400 kilometre ya da az dediği için burada çarpı 10 dedik. 10 kişi olduğu için 1000. Burada ne dedik? 15 kişi olduğu için çarptığımızda 2250. Burada ise 200 TL 20 kişiden ne yaptı burası da? 4000 yaptı. Topladığımızda 7250 TL yaptı. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.